Merhaba arkadaşlar, bilgisayarınızda olan ekran kartını nasıl öğrenirsiniz? Hemen sizlere kısaca göstereceğim. Başlat kısmına geliyoruz. Bu arama satırına aygıt yöneticisi yazdık. Çıkana tıklıyoruz. Buradan görüntü bağdaşlarına tıklıyoruz. Bu bilgisayarda çift ekran kartı var. Biri harici olmak üzere, biri de Intel'in. Harici olan A M D Radeon H D. Hemen bunun üzerine tıklıyoruz. Sürücü ayrıntılar dedik. Burada, e, tam net olarak ismi yazıyor. Bu kadar. E, kaç gigabayt olduğunu da görmek istersek Windows tuşuyla R tuşuna klavyede buluyorsunuz. Aynı anda basıyorsunuz. Buraya D X D A K yazıp Enter'a tıklıyorsunuz. Birazdan bir ekran gelecek. Burada oluşturucu kısmı vardır. Yani bu oluşturucu kısmında genelde harici ekran kartı yazar. Harici RAM kısmına bakıyoruz. Buraya odaklanıyoruz. iki bin yirmi sekiz megabayt bu bilgisayarda, yani iki gigabayt'a tekabül eder. RAM'lerle beslenerekten toplam olarak bu, e, gigabayt artıyor ama bizim için önemli olan harici olarak. Yani bu bilgisayarda on altı gigabayt RAM var. Oradan beslenerekten bu, e, megabayt olarak daha yüksek, e, seviyelere ulaşıyor. E, bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenirseniz sevinirim.